Evet arkadaşlar, iki kaçma noktasına göre kapalı kutu çizimini nasıl yaparız? Onu tekrar edelim. Önce ne yapıyorduk? Bir ufuk çizgisi çiziyoruz. Ufuk çizgisinin üzerinde iki tane kaçma noktası belirliyoruz ki bunları önce çizmeyelim. İlk kaçma noktasına giden çizgi kaçma noktamız olsun. Aşağı yukarı şurada ve şurada olduğunu düşünürsek cismimizin ne yapıyorduk? Önce yüksekliğini çiziyoruz. Kalemimizi bastırmadan. Daha sonra kaçma noktası 1. Artık kaçma noktamız burası. Kaçma noktası 1. Sağ kaçma noktasına gidelim. Kaçma noktası 2. Bütün çizgiler sadece ufuk çizgisini kestiği şu noktadan kaçma noktası 2 ve kaçma noktası 1'den geçecek ve kaçma noktasına giden yardımcı çizgilerimizi bastırmadan ve aynı noktadan geçecek şekilde çiziyoruz. Kaçma noktası 2. Yüksekliğin altından ve üstünden kaçma noktasına birleştirdik. Cismimizin uzunluğu ne kadarsa ilk çizmiş olduğumuz yüksekliğe paralel olarak uzunluğunu çiziyoruz. Sağ uzunluk ve sol uzunluk. Cismimiz dikdörtgen olabilir, kare olabilir, sol tarafı uzun olabilir. O bize kalmış. Çizdik. Şimdi de çapraz kaçma noktalarına birleştiriyorum. Yine kalemimi bastırmadan ve aynı noktadan geçecek şekilde ufuk çizgisini aynı noktada kesecek. Evet. Şu şekilde ufuk çizgisinin altındaki kapalı bir kutu çizimini tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra yine cetvel kullanarak kutunun etrafından bastırarak geçip çizimimizi tamamlıyoruz.